Herkese Tatlı Sanatı Mutfağımdan merhabalar. Bugün şahane bir kurabiye tarifim var. Un kurabiyesi tadında. Öyleyse hemen tarifime geçelim. Uygun bir kabımıza bir çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. iki yüz elli gram margarin veya iki yüz elli gram tereyağımızı ilave ediyoruz. dört yemek kaşığı kadar nişastamızı ekliyoruz. Ve beş yemek kaşığı pudra şekeri ekliyoruz. Bir paket vanilyamızı ve yarım çay kaşığı hamur kabartma tozumuzu ekleyelim. Bu şekilde bütün malzemelerimizi mikserle yaklaşık beş on dakika kadar çırpalım. beş su bardağı unumuzu ekleyip güzelce yoğuralım. Hamurumuzu yoğurduktan sonra artık şekil verebiliriz. Ben bu tarifimde limon sıkacağının iç kısmını kullandım. İçerisine ilk önce streç filmle kaplayıp üzerine hamurumuzdan koyup şekil vereceğiz. Bu şekilde gördüğünüz gibi parmak ucumuzla bastırıp hamurumuzu iyice şeklin içine hapsedeceğiz. Artık streç filminin içindeki hamurumuzu çıkartabiliriz. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimizin üzerine sırasıyla dizelim. Gördüğünüz gibi şekli çok şirin ve çok tatlı. Hamurumuz bitene kadar bu işlemi yapıyoruz. Bu hamur ölçülerinden yaklaşık elli adet kurabiye oluyor. Ona göre isterseniz malzeme kısmını yarıya da indirip yirmi beş adet de yapabilirsiniz. Bayatlamayan kurabiye özelliğiyle de en az üç ay buzlukta tutabilirsiniz. İstediğiniz zaman çıkarıp misafirlerinize servis edebilirsiniz. Bayatlamayan özelliği vardır bu kurabiyenin. Kurabiyelerimizin şekilleri şahane oldu. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırınımızda kurabiyelerimizi pişireceğiz. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi şekli çok güzel, tadı da inanılmaz lezzetli. Kıyır kıyır uzun süre bayatlamayan kurabiyedir. Üzerine pudra şekeri serpiyoruz.
Hemen bir tane alıp iç dokusunu, kıyırlığını sizlere yakından göstermek istiyorum sevgili takipçilerim. İnanın çok güzel. Yiyen herkes çok beğendi bu kurabiyeyi. Denemenizi tavsiye ederim. Çayın, kahvenin yanına en yakışan kurabiyelerden biridir. Bayatlamayan özelliğiyle de uzun süre tüketebileceğiniz, sevdiklerinize ikram edebileceğiniz en güzel kurabiyelerden biridir. Yepyeni tariflerimde tekrardan görüşmek üzere. YouTube kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayınız sevgili takipçilerim. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.